Yani İmralı'ya gidilmeden bu sürecin, komisyonun çalışmalarının raporlaştırma sürecinin de bir sonuca ulaşması aslında sıra dışı bir durumdu. Çünkü zaten komisyonun kurulma nedeni ve gerekçesi, varlık nedeni zaten Rêber Öcalan'ın önerisi üzerine şekillenmişti. 32 evet, 2 hayır, 3 çekimser oyla kabul edildi. Oylamaya CHP katılmadı, dahil olmadı. Gerekirse teknik imkanlar da kullanılarak görüş alınabilir gibi bir gerekçeye sığınarak böyle bir şeyi yaptılar. Bu sonuç beklenen bir sonuçtu aslında, yani dün itibariyle. Siz öncelikle bir CHP'den başlayalım isterseniz. CHP'nin bu tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Geçtiğimiz son seçimlerde de hatırlarsanız birinci turdan sonra Kılıçdaroğlu'nun gizli bir mutabakatla işte küçük de olsa az da olsa milliyetçi oyları alırım derdine düşerek izlediği bir siyaset vardı. Sonucunu gördük. Bu izlenen siyasetin de sonuçları olacaktır kuşkusuz. Neler söylemek istersiniz?
Kuşkusuz tabii bu tarihsel bir kararın alındığı böylesi bir süreçte CHP'nin bu tutumu, bu yaklaşımı, göstermiş olduğu bu tavır kuşkusuz sadece bugün için tartışılmayacak, yani güncel olarak tartışılmayacak. Tarihe geçen anlar bunlar. Tarih karşısında, gelişmeler karşısında, sorunların çözümü karşısında ileride bütün nesillere ak bir yüzle karşısına çıkabilmek ve dolayısıyla demokratik, özgür, eşit, gerçekten bir gelecek temsil etmek ya da bu mirası devretmek açısından da elbette herkes açısından olduğu gibi CHP açısından da bir turnusol kağıdıydı yani.
Yani tarih sorumluluk alanları da almayanları da yazmış oldu aslında bugün itibariyle.
Tabii. Yani bu konuda hem olumlu tavır alanlar, yani bu konuda tarihsel sorumluluğu düşünerek, Türkiye'nin demokratik geleceğini düşünerek, Kürt sorununun çözümünün <clears throat> bu konuda ağırlığını hissederek getirmiş olduğu sorumluluğu yerine getirenler açısından elbette bunu olumlu bir tarzda bir artı bir hane olarak geçerek yazılacak. Dolayısıyla buna karşı tutum alanlar, bunu çıkmaz yola sürükleyenler, bu kör karanlığın içerisinde bu kan revan savaş durumunun sürmesinde ısrar edenleri elbette tarih, toplum, gelecek bunları hiç kuşkusuz yargılayacak, yani sorgulamasını yapacak. Elbette bunun muhasebesini yapacak yani.
Hı hı.
Dolayısıyla bir kere bunu böyle ifade etmek gerekiyor. Çünkü Nutuk atarak, söylemler, çok güzel söylemler söyleyerek, işte sorun karşısında duyarlılıklarını, hassasiyetlerini her seferinde siyasi partiler özellikle devrevi olarak da miting süreçte yani diyelim seçim süreçlerinde, mitinglerinde, bu tür şeylerde ya da daha farklı halkın karşısına çıktığında ya da Kürdistan bölgesine, coğrafyasına kaydıklarında böyle mesajlar vererek, çok olumlu, çok yüksek mesajlar vererek ama esas sorunun çözümüne tarihsel olarak an gelip dayattığında o eski kabuklarını, yani ne milliyetçi, şöven, ırkçı, çözümsüz, yani Kürt halkının gerçekten geleceğini Türk halkıyla birlikte ortaklaşa eşit bir biçimde çözümünü ifade edebilecek çözüm süreçlerine geldiğinde o eski ezberlerini bozmadıkları, onu takip ettikleri bu kararda da işte bugün yapılan oylamada da aslında CHP'nin esas gerçek yüzü bir kez daha açığa çıktı yani.
Şöven,
Dediğiniz gibi yani seçim sürecinde yani Kılıçdaroğlu döneminde, onun genel başkanlığı döneminde yani Ümit Özdağ'la işte yapılan gizli şeyler, gizli anlaşmalar, protokoller, işte hatta birbirine al vermeler biçiminde yapılan anlaşmaların, protokollerin ne kadar arkada farklı şeylerin döndüğünü, CHP'nin bu konuda esas kendisini iktidara taşımak için, iktidara gelmek için her yola, yani bir yerde her yolun mübah olduğu yönünde çok ilkesiz bir yaklaşım içerisinde olduğu ve gerçekten özgürlükçü ve demokratik bir çözüme bu konuda arkadan seyrettiğini, hareket ettiğini bir kez daha gördük ve dolayısıyla bunlar sonradan deşifre oldu.
protokoller. Evet.
Şimdi bir de önce bir şey daha var, yani her zaman sürekli değerlendirir bu tartışma platformlarında. Dolayısıyla bu bir de dokunulmazlıkların kaldırılması süreci vardı. Yani değil mi? Biz hatırlayalım bunları. O zaman da Genel Başkan'ın bizzat ismiyle, yani Kemal Kılıçdaroğlu kendisi demişti anayasa aykırıdır ama ben evet diyeceğim. Şimdi düşünün, yani Türkiye'nin ilk kurucu partisi olan ana muhalefet partisi ki onun dışında böyle güçlü bir ana muhalefet partisi yok. Yani nicel olarak değerlendirirsen o anlamda söylüyorum, o anlamda söylüyorum, potansiyel anlamda söylüyorum. Böyle bir partinin aslında ilkesel olarak yani Cumhuriyetin demokratikleşmesi, değişim dönüşüme uğraması, var olan esas kalıcı sorunların Türkiye'ye kaybettiren, zayıflatan, sürekli ayak bağı oluşturan, başta Kürt sorunu olmak üzere bütün temel sorunlarını çok demokratik bir tarzda bu muhtavaları, bu içeriği, bu özelliği taşıyarak aslında aşması gerekirken ama görebiliyoruz ki işte anayasaya bile, yani kendisi bizzat ifade ediyor, çok aslında trajik bir durum. Yani çok ifadesinde insan bile zorlanıyor. Anayasaya, hukuka, adalete, eşitliğe aykırı olduğu halde dokunulmazlıkların kaldırılmasını o dönemde evet diyerek iktidarın arkasında sıraya dizilmek, yani bu anlamda esasında kendileri AKP'nin böyle bu düzeyde böyle güçlenmesine, kendisini bu yönde iktidara kalıcı bir temelde esasında sürdürmesine ön açan bir yaklaşım içerisinde olduğu o zaman da görüldü. Şimdi bu tarihsel kararda bir kez daha görüldü ki CHP, yani özellikle Özgür Özel'den beklenen, onun liderliğinde, onun öncülüğünde ki baştan beri çözüm sürecine olumlu, pozitif yaklaşan, hatta zorlayarak işte komisyona üye vermede ön açıcı olduğu yönünde değerlendirmeler de yapıldı. Belirli de temaslar var. DEM Parti ile işte seçim süreçlerinde yapmış oldukları kent ittifakları var. Kuşkusuz bunlar bugün işte belki her ne kadar suçlu yani dosyalarda ya da iddianamelerde suç olarak değerlendiriliyorsa ama buna karşı demokratik mücadeleyi sürdürmek için şimdi bu barikatın, bu handikapın aşılması gerekiyordu. Yani dolayısıyla bu tarihsel süreçte bu kararın CHP tarafında olumlanmaması, buna katılmaması, toplantıyı bu anlamda iştirak etmemesi gerçekten çok büyük bir handikap ve deyim yerindeyse esasında CHP yani baltayı kendi ayağına vurdu diyebiliriz. Yani bu yönüyle o kabuğunu, geçmiş kabuğunu, yani böyle çözümsüz kabuğunu, tekçi zihniyette ısrar yaklaşımını şey yapmadı ve küçük hesapların içerisine girdi.
Evet.
İşte bu yönüyle esasında tarihsel bir süreçte bu eşikte katılmayarak, yani işte komisyona bu anlamda üye vermeyerek AKP'yi ve Cumhur İttifakı'nı daha doğrusu sıkıştıracağını, oy hesabı yaparak yani bu konuda kendisine artıların elde edebileceği yönünde çok basit, çok sıradan, çok böyle pragmatik, çok böyle küçük hesaplar peşinden partici hesapların içerisinde gördü.
Küçük hesaplar peşinde.
Oysa çözüm süreci Yani her zaman seferinde özellikle Rêber Apo tarafından da defalarca CHP'nin misyon ve rolüne atıfta bulunarak, işaret ederek DEM Parti, diğer siyasetçiler, hatta MHP yani şeydir, yani Devlet Bahçeli bile CHP'nin bu konuda önemsendiğini, önem verildiğini ve bu anlamda mutlak surette bu sürecin içerisinde bulunması, her düzeyde ama bulunması gerektiği yönünde değerlendirmeler ve çağrılar olduğu halde ama bu konuda bu yapılan çağrılara böylesine tarihsel bir süreç içerisinde CHP'nin bu tutumu takınması aslında ona hiçbir şey kazandırmayacak. Onu iktidara da taşımayacak.
Kaybettirecek yani.
Bu zihniyet değişmediği müddetçe bu tekçi, bu retçi, inkarcı sorunları sözde dillendirerek ama gerçek çözüme geldiğinde, karar verme anına geldiğinde çark ederek iktidara onu böyle taşımaz. O yaptığı küçük hesapların içerisinde ona oy taşımaz bunlar, kaybettirir ve bu biçimiyle CHP asasında bu hesapların içerisinde kendi kendisiyle iç hesaplaşması içerisinde kendisini bu biçimiyle zayıflatacak ve dolayısıyla eritecektir. Yani Kürtler nezdinde
Yanlış hesap Bağdat'tan döner derler ya.
döner misali tabii bu da dönecek.
Ahmet'ten dönecek ama.
Amed'de dönecek, Kürdistan'da dönecek, Türkiye halklarında da dönecek yani.
Evet.
Böylesine bir tarihsel sürecin çözüm anında buna lakayt kalmak, buna küçük sorumsuzca yaklaşmak, küçük hesaplar içerisinde girmek, partici menfaati ya da çıkarlarını ön plana çıkararak böyle hareket etmek tarih karşısında, insanlık karşısında, Türkiye ve Kürt halkı karşısında, diğer halklar karşısında aslında sorumsuz davranmanın bir yaklaşımı.
Sorumsuzca yaklaşmak.
Umarım ki yani bu içerisine girilen bu tarihsel yanlışın vebalini kendileri de görür. Kısa bir süre içerisinde CHP yeni değerlendirmeler yaparak, gelişmeleri görerek bu sorunun çözümüne ilişkin yapabileceklerini bundan sonrası açısından da elbette geri durmayarak kendi bu yapmış olduğu hatayı aslında suç düzeyindeki bu durumunu değerlendirerek daha ön açıcı, sorunu çözümleyebilen, tıkatan, ayak bağı olan, çözümsüzlüğü dayatan yaklaşım içerisinde olmadan böylesine bir tutumu değiştirerek ama çok muğlaklıktan arındırarak kendisini süreç karşısındaki netliğini ifade etmelidir. Başta da ifade ettik. Yani bu tarihsel anın karşısında herkesin duruşu, verdiği karar, söylemleri ya da tutumu, her yaklaşımı kuşkusuz tarihe geçen anlar olarak ifade edilecek. Onun için herkesin hanesine yaptıkları geçecektir yani.
Evet.
Yaptıkları bu tarihsel süreç karşısındaki duruşu, onun söylemi, vermiş olduğu kararlar kuşkusuz tarihe mal olacak ve dolayısıyla tarihe geçecektir. Yani kayıtlara geçecektir ve yani değişik gazetecilerin, çevrelerin yapmış olduğu, siyasetçilerin yapmış olduğu değerlendirmelerde de esasında bu cümleler çok çarpıcı olarak da ifade edilmiş. Dediğim gibi bu an sadece bu anla bugün de sınırlı kalmayacak. Kuşkusuz CHP'yi hem bugünden hem de gelecek açısından da elbette onun bu kararını çok daha yani hem siyasi hem ahlaki hem vicdani hem de halklar karşısındaki esasında sorumluluğu açısından da elbette değerlendirmeye tabi tutacaktır. Mesela CHP kendi seçim süreci mitinglerinde ya da sürecinde, değil mi, yapmış oldukları özellikle Ekrem İmamoğlu tarafından dile getirilen işte her şey çok güzel olacak diyordu, değil mi? Bütün mitinglerin bitiminden sonra öyle ifade ediyordu. Şimdi evet, sorumluluktan kaçarak, tarihi sorumluluğu üstlenmeyerek bu konuda her şey güzel olmaz.
Sorumluluktan kaçarak mı güzel olacak yani?
Her şeyin güzel olabilmesi için senin çözümleyici olman lazım, ön açıcı olman lazım. Senin demokraside, özgürlüklere, demokratikleşmede, sorunların çözümünde yaklaşımın nedir? Yani bu konuda sen bunları çözdüğün oranda ya da bunları arkasında gerçekten ilkeli bir duruşu, sağlam bir duruşu ifade ettiğin müddetçe ancak her şey güzel olabilir. Her şey kendiliğinden güzel olmaz.
Unutmayın.
Dolayısıyla ben bir şey daha tamamlayarak bitireyim.
Tabii tabii. Tabii tabii. Ben şeyde okuyacağım da.
Yani ben suçtur deyince esasında ne karşısında suçtur? Yani bu CHP'nin şu anda yaptığı. Şimdi istenen nedir? Değil mi? Savaşın sonlanması, silahların susturulması, barışın sağlanmasıdır.
Barışın sağlanması.
CHP bu red oyuyla ya da bu tutumuyla, bu yaklaşımıyla esasında savaşa çağrıdır. Savaşın devam etmesi, silahların susmaması için bu kör düğüm haline gelmiş olan sorunun devamı, inkarcı zihniyetteki ısrarın devamıdır. Dolayısıyla halklar karşısında bu kadar acı yaşanmış, bu kadar maliyet olarak büyük bir külfete mal olmuş ve büyük bir açmazın içerisinde yaşayan bu tablo içerisinde halkların ve toplumların yaşamasında ısrar etmek demektir. Bu açıdan halklar karşısında, Kürt halkı, Türkiye halkları karşısında ve Dünya insanlığı karşısında, halkları karşısında da aslında böyle bir çıkmazı kendi coğrafyasında savunarak bir suç durumu pozisyondur. Ondan dolayı dedim suçtur yani.